Merhaba. Bugün Squid Game askerleri olan biz hepimiz.
Bir de ben.
Çekilin geriye.
Kartlarımı hazırladım.
Bugün, yarın Squid Game kartı dağıtıyor.
Ama dikkatli olun, eğer o kart gelirse yırtmayın.
Almak isteyen.
yüz milyon
Arkadaki numarayı arayın ve ödülü kazanın.
yüz milyon dolar
Eğer kurallara uymazsanız ölürsünüz.
ve yüz milyon dolar verecek oyun.
Dikkatli olun. Hayır, kırk beş nokta altı milyon won verilecek.
Oyunu bu.
Yes. Ve Dangola oyununda kelebek almak istemiyorsanız abone olup like atmalısınız.
Dalgona şekeri yapılacak. Ve dalgona şekeri çok zor olacak.
<laughs> Eğer maskelerimizi çıkarırsak,
Bizdeki yok şemsiye değil. Bizdeki kelebek olacak en son. Ama bizi tanıyamazsınız.
eğer
Çünkü Ali isimli kişinin tabletini ele geçirdim ve YouTube kanalı benim artık.
İsmi de değişti.
Artık YouTube kanalı hacklenmişti. Ali Gökçe diye birisinin YouTube kanalına ekledim ve kendi kanalım artık burası. Ve benim bu Squid Game ismim Squid Game Dünyası. İzlemek isteyenler Squid Game Dünyası yazabilir. Ve ondan sonra ve a, ondan sonra ise çünkü A V M'de Dalgona şekerini A V M'de dalgona şekerini dağıtacağız.
oh,
Ve parkta işe kartları dağıtacağız.
Evet. Ve ben bu oyunları önceden kazandığım için beni bu asker yaptı. Eğer siz de böyle bizim gibi asker olmak istiyorsanız
Sizin evinizin önüne satıcı gelecek, bir adam gelecek ve size Dakşe oyununu ilan edecek. Siz de kabul edeceksiniz ve onunla Dakşe oynayacaksınız. Eğer kazanırsanız size bir ton para, ama kaybederseniz size bir tokat atacak.
ölürsünüz. Yani
Adama dikkat edin. Çünkü tokatları çok sert. Bir tokatla bir insanı bayıltma ihtimali çok yüksek.
Çok sert atarsa ölümüne sebep olur. Ama ama Squid Game'e katılmak isteyenler ödül ise kırk milyar won. Borcu olan herkes katılacağından eminim.
Baktın sen buna bak.
Ve bunu ne yapacağız? Ne? Adanın konumunu atıyor. Kağıtta yazıyor. Yazdığım yere gelin. Hatta bu numarayı arayacaksınız. Ve sen numarayı arayınca bize bir navigasyon atacak. Navigasyon atınca ise biz evinizin önünüze geleceğiz. Ve siz arabayı alacağız. Ve adamıza getireceğiz. Oyuna katılmak isteyenler
Sen dalga mı geçiyorsun? Hayırdır?
Selamun aleyküm.
oyuna katılmak isteyenler
Bunlar da
karttaki numarayı
Eğer atlayanlar maskeleri
İsim Squid Game. Kabul ederseniz edin, etmezseniz edin. Bilmiyorum ama elenirseniz sikime, elenmezseniz elime. Eğer elenirseniz eleneceksiniz. Eğer elenirseniz çok kötü şey bekleyecek.
askerler maske.
Eğer elenirseniz bütün paranızı bankaya yatıracağız. Bütün şeyiniz ban kumbaraya gelecek. Kumbaraya en son kazanan kişi ise en son kazanan kişi ise kırk milyar won'u alıp gidecek. Yani demek şu ki oyuna katılmak isteyenler yazılan numarayı arayın. Lütfen katılmak istiyorsanız oyunda itiraz etmeyin.
Eğer maskelerini çıkarırsak biz ölürüz.
Yani demek oluyor ki bu. Eğer buraya gelip birimizi tehdit edip maskemizi çıkarmaya kalkışırsa ölürüz.
Maskeleri
Normalde bizim Squid Game'imiz ölünmüyor. Ama bizim Squid Game'imiz bizim Squid Game'imizde şöyle bir şey oluyor ki o kişi
git
evine gidiyor ve evinde de Squid Game izlemek zorunda.
Eğer,
Evinde de izledikten sonra neler olduğunu görürsünüz.
eğer benim şeklim gibi kişiler olur görürseniz korkun. Çünkü onlar asıl sizi vuracak asker.
Sizi arabaya almak için geleceğiz bu maskede. Lütfen korkmayınız. Çünkü oyunumuzda dört yüz dört yüz elli altı kişi olacaktır. Lütfen korkmayınız, evinize bir araba durursa sizi alırsa. Çünkü biz Squid Game kurucuları sizi almaya geliyoruz demektir. Ve sizi aldıktan sonra da sizi malikaneye götüreceğiz. Sizi arabada bekleyeceğiz. Biz de sizi adaya götüreceğiz. Ve adada ise yarışmalar başlayacak. Altı oyun var. Yani altı gün. Altı gün burada dayanacaksınız. Size yemekler verilecektir. Ve yataklarınız da vardır. Ranzada uyuyacaksınızdır. Eğer oyun ihlal bir şey yaparsanız ölürsünüz ama yapmak kimliğini belli etmek. Eğer kural yaparsanız ölürsünüz. Ama normalde sizi öldürmeyeceğiz. Ama kural ihlal bir şey yaparsanız maalesef ki kafanızı sıkarız. Bu kadar anlattım yeterlidir.
Alo.
Lütfen bizim kimliğimizi belli etmeye çalışmayın.
Tamam. Yapabilir.
Yoksa kafanıza sıkılır.
Ama
Ve eğer kimliklerimizi siz öğrenirseniz çok kötü olur.
Bizim kimliğimizi öğrenemez kimse.
Bu yüzden bizden bu
O yüzden maske takıyor.
Ve bir kişi katıldı.
kadar. Anlattık size. Anlattıklarımızı dinleyin. dört yüz elli altı kişi diyorum. kırk milyar won diyorum. Bunu lütfen
Hayır, kırk beş nokta altı milyon.
bunu kabul ederseniz bütün borçlarınız ödenecek. Ve oyunlar sizi sabah bekliyor olacak.
Yüz milyon kişi katıldı.
Sabah saat yedi buçukta belli edilecek. Ve bizden bu kadar.
Altı kişi katıldı.
Artık görüşürüz.